En başta yanlış insanı seçtik diyelim ki evlenmek için. Ne kadar çabalasak boş mu artık? Çünkü baştan seçim hatalı olmuş. Yoksa o ilişkide, o evlilikte kurtarılabilir mi sizce?
Her daim deneyin deriz.
Evet.
Biz aile terapistleri, ilişki terapistleri mutlaka bir çıkar yol bulabiliriz.
Hı hı.
Bunun için deneyelim, görelim ve çaba sarf edelim deriz. Belirli denemeler olur. Baktık olmuyor. Diyoruz ki bu ilişkide bu çift birbirine göre değil dediğimiz dönemler oluyor.
Heh, onu soruyorum.
Ama mutlaka çaba sarf ediyoruz.
Çaba ama baktınız ki olacak gibi değil, artık boşanmaktan başka çare kalmıyor.
Mutlaka. Kar zarar yapıyoruz.
Hmm.
İlerleme ileriki hayatında daha zarar getiriyorsa devam etmenin, çünkü bu dönemde sadece boşanan onlar değil. Yani ya da çocukları olup da boşananlar ama hayatını zindana çevirmemek ya da zehir etmemek amaçlı tabii ki boşanma kararı aldığımız çiftler oluyor ama deniyoruz.
Çocuklar var. Peki kısaca şunu bana anlatabilir misiniz? Kunter Bey'e de döneceğim ama önce size soracağım. Doğru partner nasıl seçilir? Ne yapacağız? Nelere dikkat etmek lazım?
Bir kere şu, size değer veren, sizi önemseyen ve sizi özel kılan birini seçseniz keşke.
Keşke tabii.
Keşke.
Gönül ister.
Şimdi evet, gönlümüz burada optimumları konuşuyoruz. Keşke. Böyle şimdi bizim bu ortamımızda partnerlik ya da flört dönemi şimdi bu dönemde böyle ama eskiden böyle değildi.
Tabii.
O zaman saygı vardı çünkü.
Ya.
Şimdi birazcık daha biraz önce söylediğimiz değer yargılarımızı bazen yitirebiliyoruz. Bazen önem sıraları başka şeyler oluyor. Ama tek istediğim şey şu: karşılıklı konuşabiliyorsanız, önemli hissettirebiliyorsanız ya da değerli hissettirebiliyorsanız o zaman ondan iyi eş ya partner olmaz zaten. Konuşun diyorum onun için. Bir ilişkiye resmi bir bağ yapmadan ya da evlilik kararınızı vermeden lütfen çok konuşun.
Konuşmak gerekiyor. Gençler çok önemli.
Evet, konuşun.
Çünkü doğru evlilikler toplumda çok önemli. Çünkü çocuklar oluyor ve hakikaten geleceğimizi onlara teslim edeceğiz.
Çok.
Mutlu bireyler olması gerekiyor. Bunun için de mutlu evliliklerden doğan çocuklar olması gerekiyor.
Kesinlikle.